1 Aralık Dünya AIDS Günü, Dünya Sağlık Örgütü tarafından 1988 yılında AIDS konusunda insanları bilinçlendirmek ve bu hastalık nedeniyle hayatını yitiren insanları onurlandırmak için kabul edilmiştir. Burada ilk önce HIV nedir? Bunu açıklamak gerekiyor. HIV bu hastalıkları yapan virüsün adıdır. Bu Human Immunodeficiency Virüs olarak adlandırılan bir virüstür. İnsanda yetmezliğe neden olan bir virüstür. HIV pozitif ise bu virüsü alan kişilerde tanımlanan bir durumdur. HIV pozitif olmak fırsatçı enfeksiyonlara sebep olur. Kişi bu virüsü aldıktan sonra uzun yıllar, 8-10 yıl kadar diyebiliriz, ciddi enfeksiyonlara yakalanmadan hayatını sürdürebilir. AIDS ise daha sonra Acquired Immunodeficiency Syndrome olarak adlandırılan insanda edinilmiş bağışıklık yetmezliği sendromudur. HIV pozitifliğin ileri safhasıdır ve burada bağışıklık sistemi ciddi tahribat almıştır. Bunları 4 ana grupta toplayabiliriz. İlki cinsel ilişkiyle, korunmasız cinsel ilişkiyle bulaşır. İkincisi kan ve kan ürünlerinin transfüzyonuyla bulaşır. Üçüncüsü ortak kullanılan cerrahi malzemeler ve enjektörler vasıtasıyla bulaşır. Dördüncüsü ise gebelik sırasında anneden bebeğe, gebelik esnasında, doğum sırasında veya emzirme yoluyla bulaşma olasılığı vardır. AIDS sarılmakla bulaşmaz, tokalaşmakla bulaşmaz, aynı ortamda bulunmakla bulaşmaz, aynı taşıtı, aynı çatal bıçağı kullanmakla, aynı bardağı kullanmakla bulaşmaz, aynı kalemi kullanabilirsiniz, aynı sınıfta okuyabilirsiniz. Bunların hiçbir tanesi HIV bulaşması için bir risk faktörü değildir. Tanısı laboratuvarlarda bu virüse özgü testlerle konur. Enfeksiyonun seyrinde virüs vücuda alındıktan sonra 1 ile 6 hafta arasında non-spesifik enfeksiyon belirtileri görülebilir. Daha sonra kişi sağlıklı yaşamına devam ederken 8-10 yıl arasında çeşitli tekrarlayan enfeksiyonlara maruz kalabilir. Bunlar bağışıklık sisteminde virüsün yaptığı deformasyonlardan kaynaklanır. Daha sonra ilerleyen zamanda kişide immün sistem hücrelerinin ileri tahribatına bağlı olarak tekrarlayan ciddi bakteriyel, viral, mantar enfeksiyonları veya protozoal enfeksiyonlar ortaya çıkabilir. Bu durum AIDS olarak adlandırılır. Bundan sonra bu enfeksiyonlar kontrol altına alınabilir ancak kişinin bu tekrarlayan enfeksiyonları 2 yıl sonra baskılanmış olduğu halde tekrar ortaya çıkabilir.
Ve kişiler AIDS'ten dolayı kaybedilebilirler araya giren enfeksiyonlar nedeniyle. Bu hastalığın bilinen bir tedavisi yoktur. Ancak virüsün vücutta çoğalmasını engelleyen çeşitli yöntemler vardır. Virüs vücutta çoğalmadan baskılayıp kontrol altına alınabilir. Çok partnerlilik oldukça risklidir. Korunmasız cinsel ilişkiye girmek, ortak enjektör ve cerrahi malzeme birden çok kullanımı, HIV pozitif gebenin bebeği oldukça riskli bir gruptadır ve testi yapılmamış kan ve kan ürünlerinin transfüzyonu olan kişiler risklidir. Özetle gençlere vereceğim tavsiye, virüsün cinsel yolla bulaşmasının çok yaygın olduğu ve bu konuda tek eşlilik çok önemli ve korunmalı cinsel ilişki, güvenli cinsel ilişki çok önemli. Bunun altını çizerek söylüyorum. İkinci olarak madde bağımlılığı oldukça önemli bir bulaş yolu. Ortak kullanılan enjektörler ve madde kullanımının vücut direncini azaltması çok önemli faktörler.